Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir paspas modeliyle karşınızda olacağım. Bu paspasa başlarken ribbon ip kullanıyorum. Uzunluğunu, ağırlık ölçülerini falan videonun altında vereceğim. Tığ ölçüm 5 milimetrelik tığ. Ve 8 tane ikili trabzanla başlayacağız bu paspasımızı yapmaya. Sihirli halkamızla başlıyoruz. Daha sonra 8 tane ikili trabzan yapacağız. İlk trabzanımızı yaptıktan sonra ters çeviriyoruz örgümüzü ve üzerine 8 tane ikili trabzan yapıyoruz. 4 5 6 7 ve 8. 2 4 6 8. Daha sonra ipimizi sıkıyoruz ve ilk yapmış olduğumuz 3 zincirin tepe noktasından bağlıyoruz. İpimizi de şu şekil tığımızın üstüne getiriyoruz, arkadaki ipimizi ki kaybedelim. Ortada gözükmesin arka tarafta. Tığımızı çekiyoruz, ilmeğimizden geçiriyoruz ve bakın olduğu yere hemen 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Tığımızı doluyoruz ve ilk yapmış olduğumuz, bakın şöyle göstereyim, 3 zincirin tepe boşluğuna tığımızı dolayıp batıyoruz. Buraya 2 adet ikili trabzan yapacağız aynı noktaya. Tığımızı dolayarak batıyoruz her seferinde. Şimdi 3 sıra çoğaltma yapacağız böyle. Üçlü sıralara 4. sıraya kadar pardon. Yani şurayla beraber 4 sıra. Şimdi buranın üstüne 3 sıra daha çıkacağız. Yani dörtlü arttırmalara kadar gelmiş olmamız gerekiyor. Bakın bir sonraki tepe boşluğuna 2 adet. Bir sonraki tepe boşluğuna 2 adet. Sıra sonuna kadar böyle ikişerli adetler devam edeceğiz. Bir yandan da bu ipimizi bakın tığımızın üstüne koyarak götürüyorum ki kaybedebilelim onu da.
Bu kısım tamamen klasik supla yapımı gibi, öyle diyeyim size. Bunların detaylı anlatımları benim ilk paylaşmış olduğum videolarımda mevcut. Bakın sıra sonuna kadar devam ediyorum. Şimdi bakın. Tüm hepsinin üzerine yaptım. Bakın 2 sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Altta 8 tane yapmıştık. Bunu 16'ya tamamlamamız gerekiyor. Bu baştakinin dibine hemen bir tane daha yapıyoruz. Ve toplamda 16 tane olmuş oluyor. Bakın şurayı yaparken bu bağlama izinin gözükmemesi için bakın tığımızı biraz genişletiyorum. Şu ilk yapmış olduğumuz zincirin tepesine batıyorum. Bakın örgü kısmına batıyorum. Bu tepe gözüne değil, örgüsüne batıyorum. Buradan bir ilmek alıyorum. Bakın tığımı iki ilmekten de çıkarıyorum. Daha sonra şuradaki bakın tepe boşluğuna batıyorum. Bakın şu ilmeği, şunu aşağı çekiyorum. İkinci aldığım ilmeği. İlk ilmeğimi arkaya geçiriyorum. Arkaya geçirdikten sonra ilk ilmeğimin içine tığımı batırıyorum ve arkadaki ilmeğime de batırıyorum. Daha sonra bu ikisini birden çekiyorum ve artık bağlanma izi diye bir şey kalmıyor. Bunun üzerine iki tane daha zincir çekiyorum. Toplamda 3 zincir olmuş oluyor. Daha sonra burada şimdi üçlü çoğaltmalara başlayacağım. Üçüncü sıra burası. Şuraya bir tane batıyorum. Bakın bir tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra gelen boşluğa iki tane. Klasik arttırmalar. Bakın sonraki gelene bir tane. Ama tepe boşluklarına batıyoruz. Sonraki gelene bir, bir sonraki gelene iki tane. Sıra sonuna kadar bu işlemi tekrar ediyoruz. Daha sonra sıranın üst kısmına da aynı şekil böyle dörtlü sırayı yapacağız. Sıra sonuna geldiğimizde son grubu da üçlüye tamamladık. Son tekli olanın dibine de bir tane battım ve bir üst sıraya geçiyorum. Tekrar aynı alt sırada nasıl bağladıysam aynı işlemi tekrar ediyorum burada da. Bakın iki ilmeğim var. İkisinden de tığımı çıkarıyorum. Tepe boşluğuna arkadan batıyorum.
Ve şu ilmeği aşağı çekiyorum. Daha sonra bu ilmeği onun üzerinden alıyorum ve arkaya çekiyorum. Sonra tığıma iki ilmeği birden takıyorum. Bakın önde kalan ve arkada kalan. Şöyle. Ve arkadakini de alıyorum. İkisini birden çekiyorum ve üzerine iki zincir daha yapıyorum. Şimdi burası dördüncü sıramız. Dördüncü arttırmayı da yapacağız. Daha sonra motifimize başlayacağız. Dördüncü arttırmayı nasıl yapıyoruz? Bunu saymıyoruz. İlk gelen tepe boşluğuna bir tane tek, yani bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Daha sonra gelene de tekrar bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Sonraki gelene bakın çift zaten. Buraya iki tane. Buraya iki tane yaptım. Ne oldu? Şu baştakini saymıyoruz. Bunu sona ekleyeceğiz çünkü. Dörtlü arttırma oldu. Dördüncü sırada da aynı bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Şimdi sırayı tamamladım. Son dörtlü grubumu da yaptım. Hemen ilk yapmış olduğum 3 zincirin tepe boşluğuna batarak zincirimi kaydırıyorum ve bir üst sıraya geçiyorum. Burada tığımı 1, 2 ve 3 kere doluyorum. İlk yapmış olduğumuz, bakın göbekte olan ilk yapmış olduğumuz 3 zincir çekmiştik zaten başlarken. Bunun etrafına batarak buraya bir tane üçlü trabzan yapacağım. Pardon, dörtlü trabzan yapacağım. 1, 2, 3 ve 4. Bakın dörtlü trabzan yaptım. Gördüğünüz gibi. Sonraki gelen tepe boşluğuna batarak bir ilmek alıyorum. Tığımı doluyorum. Ve şu yapmış olduğumuz dörtlü trabzanın üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın üzerine ikili trabzan yaptım. Sonraki gelen tepe boşluğuna batıyorum. Tığımı dolu çekiyorum ve iki kere doluyorum bu sefer. Şimdi üçlü trabzan yapacağız. 1, 2 ve 3. Bir sonrakine geliyorum. Yani çiftin ortasına geliyorum. Tığımı batıyorum. 1, 2 ve 3. 3 kere doluyorum. Burada da şimdi dörtlü trabzan yapacağız. 1, 2, 3 ve 4.
Bir sonraki gelen tepe boşluğuna ise bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar tığımı doluyorum. 1, 2 ve 3. Altta gelen bir sonraki trabzanın etrafından batarak buraya da dörtlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Sonraki gelen trabzana batıyorum. İlmeği çekiyorum. Tığımı bir kere dolayıp şu yapmış olduğum dörtlü trabzanın üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. 1 ve 2. Sonraki gelen tepe boşluğuna batıyorum. İlmeğimi çekiyorum. Tığımı bu sefer iki kere doluyorum. Ve şu dörtlü trabzanımın üzerine 1, 2 ve 3. 3 hamlede çektiğim üçlü trabzan yapıyorum. Sonraki gelen tepe boşluğuna batıyorum. 1, 2 ve 3. 3 kere doluyorum. Şu kısma geliyorum. Ve 1, 2, 3 ve 4. 4 hamlede çekmiş olduğum dörtlü trabzanımı da yapıyorum. Bakın sıra belli. İkili trabzan, üçlü trabzan ve dörtlü trabzan. Sıra sonuna kadar bu işlemleri tekrarlıyoruz. Sıra sonuna geldiğimizde son motifimizi de yaptık. Son kalan deliğe bir tane sık iğne yapıyoruz. İlk yapmış olduğumuz sıra başındaki zincire de tığımızı batarak kaydırıyoruz ve bir sıraya geçiyoruz. Şimdi burada 1, 2, 3 ve 4 zincir çekiyoruz. Tığımızı doluyoruz ve buradaki sık iğneye batarak, hatta iki sefer doluyoruz. Tığımızı batarak buradan 1, 2 ve 3. 3 ilmekte çektiğimiz üçlü bir trabzan yapıyoruz. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyoruz. Tığımızı dolayıp aynı noktaya tekrar batıyoruz. İki sefer doluyoruz ve aynı noktaya tekrar batıyoruz. 1, 2 ve 3. Tığımızı tekrar iki sefer doluyoruz. Bir sonraki gelen sık iğneye batıyoruz. Buraya 1, 2 ve üçlü trabzan yapıyoruz. Daha sonra 6 zincir çekiyoruz. 4, 5, 6. Tığımızı iki sefer dolayıp aynı noktaya tekrar batıp bir tane üçlü trabzan yapıyoruz. Böyle. Tekrar tığımızı iki sefer doluyoruz. Sonraki gelen sık iğneye batıyoruz ve 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
6. Tığımızı tekrar iki kere doluyoruz. Aynı noktaya batarak buraya da 1, 2 ve 3. Sıra sonuna kadar bu işlemi tekrar ediyoruz. Evet, sıra sonuna geldiğimizde de son 6 zincirimizi yaptık. İlk yapmış olduğumuz tepeye batıyorum ve zincirimi kaydırıyorum. Şimdi burada tığımı doluyorum. Şu görmüş olduğunuz dala bakın, batıyorum ve etrafından üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımı doluyorum. Şu halkanın üzerine, 6 zincirimin üzerine 6 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bakın 2, 4, 6. Daha sonra tığımı doluyorum. Şu gelen ilk direk, bakın altılı zincirin altındaki ilk direğe batıyorum. Üzerine bir tane yarım trabzan yapıyorum. Tığımı kapamıyorum. Tekrar tığımı doluyorum. Sonraki gelen direğin üzerine bir tane daha yarım trabzan yapıyorum ve şu 3 ilmeği birden çekiyorum. Tığımı tekrar doluyorum. Yine buraya 6 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Tekrar tığımı doluyorum. Şu gelen ilk direğe batıyorum. Üzerine yarım trabzan yapıyorum. Tekrar tığımı doluyorum. Bir sonraki gelen direğe batıyorum ve buraya da bir yarım trabzan yapıyorum. Şimdi tığımda oluşan 3 ilmeği birden çekiyorum. Tekrar tığımı doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Aynı işlemleri şu şekil bakın gösteriyorum. Sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Bakın bu alttaki direklere bağlanacağız. 6 trabzanı yaptıktan sonra bir sonrakine geçerken bu alttaki direklere aynı bu şekilde çapraz olarak bağlanmamız gerekiyor. Şimdi sıra sonuna geldim. Son bağlamamızı da yapıyoruz.
Bağladım ama hemen kapatmıyorum. Şu ilk yapmış olduğum ikili trabzanın tepesinden ilmek alıp oraya bağlıyorum. Tığımın arkasından ipi doluyorum. Şu ikili yapmış olduğum trabzanların arkalarından geçirerek buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. 1 ve 2. Daha sonra şunların üstüne bir trabzan yapacağız. Bir popcorn, bir trabzan, bir popcorn şeklinde ilerleyeceğiz. Tığımızı doladım. Arka tepe boşluğuna batıyorum. Buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonraki gelene tekrar doluyorum. Bir ikili trabzan yapıyorum. Fakat bunun üzerine bir tane popcorn yapacağız. 4 tane ikili trabzandan oluşan. Tığımızı doladım. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane ikili trabzan yaptım. Tığımı çıkardım. İlk yapmış olduğum tepe boşluğundan batıyorum ve tığımı oradan çekiyorum ve bir zincir çekiyorum. Daha sonra gelen tepe boşluğuna bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımı doladım. Sonraki gelen tepe boşluğuna ikili trabzanımı yapıyorum. Tığımı doluyorum ve 4 tane ikili trabzan yapıyorum üzerine popcorn yapabilmek için. 2, 3 ve 4. Tığımı çıkardım. İlk yapmış olduğum tepe boşluğundan içeri çekiyorum ve bir zincir çektim. Tığımı tekrar doladım. Sonraki gelen ikili trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımı tekrar doladım. Sonraki gelen ikili trabzanın üzerine ise bir tane popcorn yapacağım. İkili trabzanımı yaptım. Tığımı doladım. 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Tığımı çıkardım. İlk yapmış olduğum trabzanın tepe boşluğuna batıyorum ve ilmeğimi oradan çıkarıp bir zincir çekip burayı kapatıyorum. Daha sonra tığımı doluyorum. Şu alttaki bakın iki tane birden almış olduğumuz ikili trabzanın altından geçiriyorum. Tığımı çekiyorum ve buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığımı doladım. Yine aynı şekil bir tane ikili trabzan yaptım. Aynı bu sırada ne yaptıysak bakın ilkini boş atladım, ikinciye yaptım. İlkini boş atlıyorum. İkincinin üzerine ikili trabzanımı yapıyorum. Onun üzerine 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3 ve 4. Daha sonra tığımı çıkarıp en baştaki tepe boşluğundan sokuyorum ve popcornumu yapıyorum. Sıra sonuna kadar aynı bu işlemleri tekrar edeceğiz. Sıra sonuna geldiğimde son popcornumu da yaptım. <clears throat> Şimdi aynı bunların arasında nasıl bağ var? Tek bir bağ. Aynı burada da öyle olması lazım. Biz o tek bağı zaten ilk başta yapmıştık şu kısımda. O yüzden tığımızı ilk yaptığımız zincirin üzerine batıyoruz ve zincirimizi kaydırıyoruz. Şimdi bir üst sırada tığımızı doluyoruz. Alttaki ikili trabzanın üzerine bir tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2. Daha sonra gelen ilk popcorn'un tepesine hemen bir tane sık iğne yapıyorum. 1. Sonraki gelen, bakın şu ikili trabzanın tepesine yapıyorum. 2. Sonraki tepe boşluğu 3. Popcorn'un üstü 4. Bakın şu iki boşluğa yapıyorum. 5 ve 6. Ve bu popcorn'uma yapıyorum. 7. Bakın. 7 tane sık iğne yaptım. Daha sonra tığımı doluyorum ve şu alttan gelen ikili trabzanın üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra burada 3 zincir çekiyorum. 1, 2 ve 3. Tığımı doladım. Tekrar aynı trabzanın üzerine bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Sonraki boşlukta gelen, yani sonraki popcorn kümesinde gelen ilk popcornumun üzerine hemen bir sık iğne yapıyorum. 1. Aradaki boşlukları yapıyorum. 2, 3. Bu popcornun tepesi 4. Aradaki iki boşluk 5, 6 ve son popcornun tepesi 7. Tekrar tığımı doladım. Yine bu arada kalan ikili trabzanın üzerine bir tane ikili trabzanımı yaptım. 1, 2, 3. Tekrar tığımı doladım. Tekrar aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yaptım. Tekrar aynı işleme devam ediyorum. Yine popcorn'un tepesinden başlıyorum. Sık iğne. Aradaki trabzanın tepelerine sık iğne. 3, 4, 5, 6 ve popcorn'un tepesi 7. Yani burada popcorn'un tepesine bir tane, aradaki boşluklara 2 tane yapıyoruz. İlk başlarken popcorn'dan önce sık iğne yapmıyoruz. Popcorn'un tepesine yapıyoruz ve popcorn'un tepesiyle bitiriyoruz. Yani popcorn'un tepesiyle başlayıp popcorn'un tepesiyle bitiriyoruz. Bu arada 7 tane sık iğne olması gerekiyor. Daha sonra da şu alttan gelen ikili trabzanın üzerine 2 tane ikili trabzan yapıyoruz ama aralarında 3 tane zincir olmak kaydıyla. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar ediyoruz.